Bu videoda dünyanın en pahalı ve en ucuz ürünlerine bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ucuz ayakkabı versus pahalı ayakkabı. Bu normal bir ayakkabı. Yani alabileceğiniz normal bir ayakkabı. Bu da yüz bin dolarlık bir ayakkabı. Bu ne abi? Bunu nasıl giyeceğiz? üç tane tuş varmış, ışıklı falan. Ben bunu giyen kimse de görmedim yani. Var mı etrafımızda bundan giyen birisi? Çok acayip ya. Böyle Sonic ayakkabısı gibi. Yani bunu giyince sanki çok hızlı koşacakmışım gibi geliyor. Ucuz bir masa görüyorsunuz. on beş dolar gibi bir fiyatı var herhalde. Gayet de güzel masa abi yani. Bak ne olabilirdi ki? Tatlı. Bak orada şişe koyma yerim falan var. Bu da üç milyon dolarlık bir masa. Abi masa nasıl üç milyon dolar olabilir ya? Hani <laughs> anlamıyorum. Neyden yaptınız bunu? üç milyon dolar uçak şeklinde duruyor da yani nasıl olacak bu iş? Bazen o pahalı olan iyi olur lafı var ya, o işte iptal oluyor. Bu bir oyun kolu. Normal fiyatı olan ucuz standart bir oyun kolu. Çok da güzel yani, gayet de oynamalık. İşte istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorum falan herhalde. Bu da el yapımı, doksan bin dolar fiyatı var. Abi neredeyse bir ev parası ya. Bu ne böyle? Altın kaplama da yani ben sinirlenip bunu atamadıktan sonra neye yaradı yani? Ucuz versus pahalı hot dog. Bu normal markette satılan bir buçuk dolar herhalde fiyatı. Gayet güzel bir hot dog. Yani hani bir hot dog ne kadar pahalı olabilir ki, bir sosisli sandviç? Bilmiyorum ama çok güzel, standart, bak harika. Ne kadar da güzel, tam yemelik duruyor yani. Bildiğimiz standart bir sosisli sandviç. Sırada dünyanın en pahalı sosisli sandviçi var. Abi neredeyse bir telefon parası. Şuna bak ya. Bayağı içinde havyar falan var bu arada. Bence gereksiz şovlu duruyor yani. Hani çok da canım da çekmedi açıkçası. Yengeç kolu falan var <laughs> üstünde. Abi ne bileyim ya, bence ucuz olan daha iyiydi. Warzone ne o? Ha, ucuz monitör mü bu? Tamam, bu bildiğimiz eskiden kullandığımız tatlı tatlı monitörler. Bununla Warzone mu oynayacaksın? <laughs> Süpermiş. Pahalı olan iki yüz yirmi bin dolar mı? Bu ne? Televizyon duvar kadar. Abi bunu alsam, hadi diyelim ki alabildim. Parayı bir şekilde bir yerden buldum aldım. Ben bunu koyacak evim yok. Yani bizim evi şöyle baştan sona koysan o kadar etmiyor zaten. Ucuz versus pahalı kıyafet. Çok güzel abi, on numara kıyafet ya. Şu poların güzelliğine bak. Harika bir polar değil mi yani? Ben bunu giymek istiyorum şu an. Bu da dünyanın en pahalı kıyafeti, on milyon dolar değerinde. Üzerinde bir sürü elmaslar varmış. Bir sürü bir şeyler falan var. Hiç de rahat görünmüyor abi. Ben bunu giymek istemiyorum. Yani üstüme kahve döküldüğü an benim hayatım bitti. İnternette satılan en ucuz telefon. kırk dolar gibi bir fiyatı varmış. Tamam. Yani Biraz yavaş falan ama iyi, idare eder gayet de. Telefon yani. Pahalı olan kaç para acaba? Bu da pahalı olan telefon yirmi bin dolar değerinde. Altın olmak zorunda, evet. Yani içindeki işletim sistemi aynı. Kasa altın sadece. Yani abi içi aynı olduktan sonra dışı altın olsa ne olur, olmasa ne olur? Ben bunu yere düşürsem bitti. Bir ton borca girdim yani. Ucuz uçak versus pahalı uçak bileti. Ucuz uçak biletini görüyorsunuz ki iyiymiş de yani. Hani ben de uçağa bindim. Hiç bu kadar da bacak mesafesi yoktu. Bence videoyu çeken kişi biraz kısa. Tamam, bu gayet güzel işte böyle. Telefon, bilgisayar açabiliyorsun. Bu da dünyanın en pahalı uçak bileti. Kendi yatağım var, duşum var, televizyonum var. Her şeyim var abi, nasıl olabilir ya? Ben çok üzülürüm ya. Aynı uçakta ben böyle iki büklüm otururken birisi yukarıda yatıyor olursa gerçekten üzülürüm. Park yerinin de yurt dışında ucuzu var, pahalısı var. Bu ucuz bir park yeri <laughs> gördüğünüz gibi. Bu da dünyanın en pahalı park yeri. bir milyon üç yüz bin dolar değerindeymiş ya. Ölçmüşler falan işte metrekaresiyle hesaplayınca bir buçuk milyona yakın ediyor. Abi neden böyle bir otopark var? Bir otoparka nasıl bir buçuk milyon dolar verebilirim ben? Evi satacağım, arabayı satacağım, anca o zaman belki veririm. Ucuz saat versus pahalı saat, bu alınabilecek standart bir saat. beş, beş dolar mıymış neymiş? Gayet de güzel duran bir saat yani. Abi saatin pahalısı çirkin oluyor ya. Güzel olmuyor yani. Bu da pahalı saat. Yani abi yirmi milyon dolar vereceğim ve neye benzediği de belli değil ya. <laughs> Üstündeki elmasları çok değerli. Yani ben bunu düşürdüğüm zaman bitti. Ben daha bunu ödeme şansım yok yani. Bence ucuz olan da iyiydi yani. Ha, bu da iyiymiş de ben takamam bunu. Bu da bir telefon fiyatında neredeyse olan bir hamburger. Bana biraz abartı geldi abi ya. Bu ne? İçinde çok fazla şey var. Havyar var zaten yani. Havyar olunca tabii ki pahalı oluyor. Ama ucuz hamburger, o havuz kenarında yediğin hamburger var ya, onun tadını hiçbirisi vermez. Geceliği en pahalı otel. Dünyada sadece bir tane yedi yıldızlı otel varmış herhalde. O da Burj Al Arab mı? Abi geceliği yirmi dört bin dolar. yirmi dört bin dolar verince ben orada bir gece nasıl yatabilirim ya? Benim orada bir sene uyumam lazım. Acayip de böyle yerler falan varmış. Yani evet, spa falan her şey çok güzel de ben o parayı versem oraya yerleşirim. Beni oradan çıkaramazsınız. Ne bu? Dünyanın en pahalı uygulaması mı? O ne abi öyle? üç yüz euro mudur nedir her neyse. Ne yapacağız bunda? Abi aldın mı onu gerçekten? Almış. Eee? <laughs> Dünyanın en pahalı uygulaması ya. Ne yapacağız buna? Basıyoruz bu kadar. Evet. Evet, tıklama oyunu o kadar para. Git mouse'una tıkla. Mouse'a tıklamak bedava yani. Her tıklamak bir lira bir lira olur mu hiç? Ucuz spor salonu, pahalı spor salonu. Bu gördüğünüz parktaki beleş spor salonu. En güzeli abi ya, bak beleş ne kadar güzel. İstediğim gibi takılabiliyorum. Aylık üyelik falan yok. Bu da dünyanın en pahalı spor salonu. Nerede bu abi? Aylığı kaç bin liraymış bunun? Oo, ortamlar falan iyiymiş yani. Baya güzel. Ben de spor salonuna gidiyorum böyle bir şeye ama bu kadar da pahalı değil benimki. Bu baya güzel ya.
Oo abi aqua parkı falan var. Beach club diyor. Her yer havuz. Bir sürü tenis kortları falan var. İyiymiş yani. Zenginler iyi yerde spor yapıyor. New York'ta en ucuz ev. Gördüğünüz gibi iki bin dolar bir fiyatı varmış. Çok küçük. Abi çünkü New York çok pahalı bir yer. En ucuz evde bu şekilde. Bu da en pahalısı. iki yüz elli milyon değeri var. Abi bu nedir ya? Ben bu evde yani bu fotoğrafta ben yaşarım. Ha, iki yüz elli milyon dolarım olursa evet. Ucuz peynir versus pahalı peynir. Ben severim peyniri ama ucuz pahalı fark etmez. Bu ucuz peynirmiş. Ya en kötüsü diyor. Yediğim en kötüsü. Abi abarttım biraz ya. Peynir peynirdir işte. Bu da dünyanın en pahalı tostu. Çünkü en pahalı peynirle yapılmış. Yani hani ne arıyor şimdi ben onu anlamadım. Peynir peynirdir işte. Garip bir peynir varmış içinde. Yani ismini hiç duymamıştım. Sadece İtalya'da üretiliyormuş galiba. İyi yani tadını da merak ettim şimdi. iki yüz dolar fiyatı var bir tane tostun. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Pahalı versus ucuz şeklinde eşyalara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da abone olmayan kalmasın çünkü bedava. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.